Bu broşürlerde arabaların özellikleri yazıyor. Bir göz gezdirirseniz müşterilerle daha iyi iletişim kurarsınız.
Ya Cıvır sen beni daha hiç tanımamışsın ha. Ben zaten yaşam broşürüyüm. Her konu hakkında bilgim vardır. Hatta geçenlerde iki bin dokuzun takvim arkasını okudum bitirdim. Kız olursa Zeynep, erkek olursa Cevahir. Aha. Efendim hoş geldiniz. Bu görmüş olduğunuz model iki bin on bir'dir. Düşünün daha iki bin on bire girmedik ama adamlar yapmış. <laughs> Geleceğin otomobili. Efendim meslek nedir acaba?
Benzin istasyonu var.
Oh yes. Efendim bu araç çok benzin yakar. Tam size göre. Hani dışarıdan sizi görseler, koskoca benzinlik sabısı az yakan araca biniyor diye kınarlar sizi. Adınız şeffafa çıkar.
Ama ben bir de diğerine bakayım.
Şimdi beyefendi bakınız ama şimdi diğerine bakmadan önce size söylemek... Teşekkürler Poyraz Bey. Efendim bu taşıtın en büyük özelliği klimasını kendi kendine şarj edebilmesidir. Efendim, ee, arabayı rölantide bırakmadan park halinde klimasını açıp gidebilirsiniz. Akünüz hiç bitmez. Yazları sepserin, kışları sımsıcak olur. Hatta yazın içine karpuz koyun gidin o derece yani.
İlginçmiş, beğendim bu özelliğini.
Beğendiğinize çok sevindim. O zaman gelin size hemen ödeme planını hazırlayayım ben.
Yok, biraz ben danışayım, sağ ol.
Ben de milleti sıralı otogaza teşvik etmezsem lan.
Müşteriye kinlenme. İyi başladın. Daha gerçekçi ol. Müşteriye güven vermelisin.
Haklısın Poyraz Usta'ya. Ben biraz lodos davrandım, kusura kalma ya.
Kusuru yok evladım. Şimdi gel benimle bakalım. Hadi gel. Nasıl? Beğendin mi?
Güzel araba.
Al bunu. Arabalardan daha iyi anlaman için otobüse binme. Eve arabayla git gel.
Ah, anladım. Yani arabalardan anlamadım ama. Ya sen Hulusi Kentmen gibi adamsın ya. Ben de evlatcan gibi karşılık vereceğim sana.
Tana! Cevahir! Tabii lan. Merhaba.
İyi lan titrek. Efendim tanıştırayım Poyraz Bey. Bu da benim babamın damadı. Bizimle kalıyor bacım yerinde.
Merhabalar, ben Mürsel. Coğrafyacıyım. İsminizi çok duydum. Yani sürekli çocuklara anlatıyorum. Poyraz, Lodos nereden esiyor diye.
Ne güzel. Lise düzeyi mi?
Evet efendim, lise düzeyinde. Aynı zamanda da dolaylı tümleç dershanelerinde öğretmenlik yapıyorum. Gerçi devlet işini bırakmak istiyorum ama liseye yıllarımı verdim. Özel sektöründe maaş çok iyi. Karar veremiyorum yani devlet mi yoksa özel teşebbüs mü?
Liseyi bırak. Dershaneye geç tamamen. Neden? Dershanenin zamanla sahibi olabilirsin. Ama okulun sahibi olamaz.
Bu adamın tavsiyelerine kulak ver Mürsel. Adamı geleceğe motive eder Poyraz Bey. Bak sıfırdan başlamış ama şimdi denize sıfır evi var. Elde var deniz. Yoksa hayat hopla zıpla geçer. Bir de bak bana bak. Oğlum normalde Poyraz Bey bu tavsiyeleri parayla veriyor. Ama sana beleş.
İkna oldum efendim. Hayırlısı. Allah razı olsun. Cevahir görüşürüz.
Şirin adam be.
Ya öyle titrek mitrek ama iyidir. Bu arada tekrar çok teşekkür ederim Poyraz Bey.
Hadi iyi günlerde kullan.
Sağ ol.
Cevahir. Oğlum, nereden aldın bunu?
Nasıl ama? He? Yakıyor. <laughs> Yavaş lan şerbetçik. Vallahi arabamı çizersen senin içine sızarım ha. Emanet arabanın canı egzozunda oluyor biliyor musun?
La bana bak. Oğlum adam sana iş verdi, ekmek verdi. Sen bir de adamın arabasını mı hacıladın? Gelir düzeysiz.
Kendini satsan bu statüye ulaşamazsın.
Ceva, ortağım. Bu blogiler var ya, hep benim peşimdeler ya. Peşimi hiç bırakmıyorlar. Sıkıştırıyorlar sağla sola beni, dövüyorlar biliyor musun? Bu arabayla onlar çarpsak ya böyle, devam devam çarpalım onlara böyle.
Şşş, dur lan mancınık ağızlı. Şu gözü de ipek saçlı arabamla bu neticesi pötürlüğe çarpmam ben lan. Çarpsam da bunda açılır hava yastığı. <laughs> Değil mi lan? Koyu konfor.
La bana bak, personel artığı. Ben de bu gelir düzeyi olduğu sürece değil galeri açmak, Bilal yüz yirmi dört diye marka bile çıkartırım oğlum.
Senin kadar marka çıkartırım ben tuvalette. Hacı Bilal.
Hop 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 hop, bir dakika, bir dakika. Tepişmeyin halka açık yerde. Bakın ne demişler? Herkes yara sarar tabip gibi, yarası olan didişir amip gibi.
Çok güzel dedin Devir abi. Hay ağzında arılar petek yapsın değil mi? Neyse. Şerbetçik yürü. Şahsıma tahsis aracımla eczaneye gidem de meyveli merhemime sürülem. Açıl şuradan, açıl.
Ne var lan? Ne var? Ne var?
Ya, ya bir dakika, bir dakika.
Ne var lan? Ne var? Ne var ha?
Tamam.
Ne bakıyorsun Ayvalık?
Hayret bir şey ya. Ulan şu mide asidindeki lüks, kraliyet sarayındaki hademe paspası gibi duruyor değil mi? Yeter ulan! Benim lan bu mahallenin elverişlisi!
Zey zey Okocha. Bakıyorum yine bileklerine hakimsin. Gel o bileklerini yerden keseyim halhalım.
Sağ ol Cevahir, benim çok işim var.
Şş, ortağım, arabanın ön koltukları böyle arkaya kadar yatıyor, tamam mı? Yalnız dikkat et, otomatik vites çarpmasın.
Ulvi, senin betine benzin koyar, rengini attırırım ha. Palet! Check out here! Git arabanın yan koltuğuna otur. Sakın koltuğun kafasını da sökme, senin kafanı söker koyarım oraya ha.
Hadi Cevahir, sen de arabana geç uza.
Allah Allah ya. Allah Allah ya. Niye bana botoks yapıyorsun anlamadım ki ya takdir edeceğine. Şşt! Bana bak. Görmüyorsun galiba ya. Tıknaz hayatım boyattı benim. Artık el emeğimle, ense kökümle para kazanıyorum ben. Ne haber?
Hiç inandırıcı gelmiyor. Kesin bunda da bir dolambaçlık vardır.
Allahümme ya. Anlamadım ki ya. Dürüst olduğumu göstermem için illa kooperatife falan mı girmem gerekiyor benim ya? Her neyse. Göreceksin nasıl para kazanacağım. Hem de edebimle. Arrivederci.
Cevap bir tur versene.
Kurabiyem. Ee, dershanede öğretmenim ya. Yarın kazakla gideceğim işe. Çok serbestisi var yeni işimin. Eskiden takım elbiseyle yatar, takım elbiseyle kalkardım. Hop, yat Mürsel.
Ay Mürsel, bugün inek derisinden bir çanta gördüm. İneğin boynundaki zil bile çantada hala.
Elekçi, bak bu daha teknolojik bir zil. Ama anlamı daha ilkel. Her neyse hiçbir şey anlamadın sen. Çay koy abine. Çay koy abine, çay koy.
Ya.
Aman be abi ya.
Ah be.
Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk. Mürsel oğlum, bugün İmran Bey'le konuştum. İstifa etmişsin. Ben sana demedim mi? Devlet kapısı bırakılır mı oğlum?
Aa, Kutlusi Baba, sen öyle söyledin ama Poyraz Bey de dedi ki dershanenin fotoselli kapısı var. Asansörü var, yükselirsin dedi. Benim de aklıma yattı.
Babacığım adamda yüz seksen derece bakış açısı var. Ya Rabbel Alemin optik dağıtırken varilla almış o derece.
Cevahir, kapıdaki araba ne iş?
Naçizane şirketten tahsis ettiler Kuti. Yani vallahi billahi bu Poyraz var ya çok babacık adam ya. <laughs> Yemin ediyorum sana insan yeri gelir vallahi öz oğluna bu kadar avantaj sağlamaz ha.
Babacık mı? Oğlum ondan cacık bile olmaz. Sırf bana kıllık olsun diye <laughs> sana kıyak yapıyor. Ha benim akılsız oğlum.
Şş, Mami ya bir şey soracağım sana. <clears throat> Ya bu bizim Poyraz'la babam arasındaki mevzu ne eskiye dayanan ya? Para mı manita mı ne?
Ee, ne bileyim oğlum, belki maç yaparken falan dövüşmüşlerdir zar. Eskinin maçları da böyle şey dokunaklı oluyordu.
Kör terzi gibisiniz. Ete batırıyorsunuz iğneyi, haberiniz yok.
Şş, abi. Abi gelsene sana bir şey soracağım. Bak demin anlatıyordun. Senin bu işler nasıl? He? Patronla aran nasıl? Seviyor mu seni? Gıdıklıyor mu? Al bakayım.
Ne? Ne istiyorsun lan? Su tospağası ne istiyorsun?
Ya abi bey ya. Bak benim bu futbol serüvenim bütün hızıyla devam ediyor. Okuldaki popülaritem de belli bir hızla düşüyor. Diyorum ki senin şu patron Pervaz mıdır, Poyraz mıdır, neydir? Onunla konuşsan da beni bu Boyacıköy Spor Kulübü'ne masraflarımı karşılayarak soksa ya.
Alo? Poyraz Bey merhabalar efendim. Ben Cevahir. Efendim sizden küçücük bir maruzatım olacaktı. Müsaitse... Evet efendim. Ya ben de bir kardeş var. Ergen yaşlarda, erken arayışlarda falan. Şimdi futbol otoriteleri kendisi için ee, futbolun Zidane'ı diyorlar. Pardon, Zidane zaten futbolcu. <laughs> Değiştiriyorum, şey diyorlar otoriteler genellikle onun için. Futbolun Pokemon'u diyorlar.
Ha- hani diyorum bizim Ergeni Boyacı Spor'a...
Yok canım. Senin kardeşinse ne boyacı sporu. Beşiktaş'a göndereyim onu ben. Tabatı'dan canları yandı. Altyapıya üfleyerek yaklaşıyorlar. Ben gereken kişilerle konuşurum, sen merak etme.
Efendim çok teş çok teşekkür ediyorum efendim. İyi günler Poyraz Bey. Öpüyorum. Sağ olun efendim. Sağ olun. <laughs> Oo! Oğlum ne boyacı sporu lan? Adam Beşiktaş diyor. Diyor ki Tabatayla diyor diyor change yaparız diyor. Allah! <laughs> Yavrum benim be. Sen nereye la tıpaç?
Nasıl nereye ya? Ortam ben de geleyim şimdi bak mahalleye dönersem Bilo'yla Mifo benimle uğraşır ya. Belime belime çalışıyorlar ikisi de ya. Zaten bende bel soğukluğu var. İkisine de bulaştıracağım. Örecekler ebelerini ana vatanla.
Sen ne gelişimsiz bir soykasın lan. Geç arabanın içinde bekle beni, otur. Allah Allah. Torpidoda ekmek arası garnitür var, onu ısır. Bak arabanın sağıyla soluyla falan sakın oynama, yırtarım senin alt aşofmanını ha. Geç.
Ortağım ben şimdi arabanın içine girer evciliği oynarım ha. Ceva düşünsene. Senle ben evlenmişik. Tamam mı ortağım? Sen benim kocammışsın. Arabada evimizmiş. Evimiz de holdingimizmiş ha. Holding, holding.
Oğlum sen çakmak gazı falan mı kokladın lan? Kafan mı güzel? Yekpare ne biçim konuşuyorsun sen ya? Yürü.
Hı. Anam. Çakmak mı var arabada?
Geç arabacı, geç.
Ay çok korktum Bilal ya.
Korkarsın tabii öyle eczane köşelerinde tek başına. Hiçbir şey soracağım. Yanına bir hayat kalfası ister misin?
Ay sanki dul kaldım. İstemem, ben ecza fakültesinden eleman bakacağım. Sizinle uğraşamam artık. Yok eczayı günlük nöbetçi açarsınız. Yok eczanın ortasında tüple menemen yaparsınız.
Ya şimdi biz menemen yaptıysak açlığımızı bastırsın diye yaptık ya. <laughs> İstersen bak sana dükkanın ortasında pizza açayım. Karışık antibiyotiklü. Ha? Ya da ne bileyim böyle seni alayım, yemek saatlerine götüreyim, İstanbul'un bağlı restoranlarında yedireyim, içireyim, karnını doyurayım. Ha? Ben öyleyim ya. Yani hep İstanbul'un pahalı restoranlarına giderim. Hani bir şey yemesem de içerim, fahiş fiyat öder kalkarım. Yapım bu, ne yapayım? Yapımda ve e, yönetimde... E, e...
Aa, abim arıyor. Konuşmak ister misin Bilal?
Aa, çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Ben konuşmayayım. Çok selam söyle Katip abime. Şimdi konuşursam ben Lala'ya çok ayıp olur ya.
Abicim.
Of Lala. Var ya Katip abiyle konuşsaydım Zeynep'i sevdiğimi söyleyiverirdim ha. İlk önce ona söylerdim vallahi billahi ya. Üf. Bu aralar hiçbir şey elde edemiyorum Lala. Yürü gel babamla konuşayım, onu ikna edeyim de Poyraz'dan ortak olsun. Ben de gidip o sefilin patronu olayım. Kapitalimle ezeyim onu. Yürü.
Vay. Yayla gibin ya. Valla. İşte ortam. Pilot bölge buraya. Hacı uzay aracını kes ya. Mayday mayday hacı mayday mayday. Kesin Türk malı ya. Uzay aracına bak. <laughs> Neyse azıcık yan gezeyim. Nasıl ya? Şimdi mi? Allah Allah. Resmi hizmete mahsur kaldım ha. Neyse dur. Cevahir ödemeli arayayım da. <laughs> O ısmarlasın bana.
Bakın efendim, çok güzel arabadır bu. Küçük müçük ama çok hızlı gider bu. Eğer kredi kartınız varsa size bin ay taksit yaparım. Bir de şöyle güzel ampuller koyarız kırmızı kırmızı öne. Şugar olur.
Manyak mıdır nedir be?
Gel buraya gel. Bu araba beş çekerli, beşinciyi de ben çekiyorum.
Ne laf anlatmak istemiyorum ya.
Bir şey söyleyeceğim sana. Bak bu arabayı al, ben seni hacca göndereceğim ya.
Ben sana hac parasını vereyim, sen git. Hadi oradan, yeter artık be.
Cevahir evladım.
Ya Poyraz Bey ne olur kusura bakmayın. İki gündür tek araç bile satamadım ya. Hayır, çekim gücüm insanları harıl harıl çekmekte. Sanki iş yapıyormuşçasına. Siz de tabii bana para veriyormuşçasına davranırsınız artık mantık olarak.
Bak evladım, ikna gücün yüksek ama araba almak isteyen her müşteri kazıklanmayayım duygusu içindedir. Şark kurnazlığı tadıyla yaklaşınca müşteri ürküyor senden. Şark samimiyetiyle yaklaş. Anladın mı? Bak.
Bak tam senin istediğin renk. Nasıl, beğendin mi?
Hadi bakayım, göreyim seni.
Bey abicim hoş geldin. Yenge hoş geldin ya. Bir şey çok merak ediyorum ya. Memleket nere?
Tohat.
Ah böyle bir şey olamaz ya. Vallahi ben de Tohatlıyım. Üç taraftan da Tohatlıyım. Vallahi uzaktan bildim hemşerim he. İyi denk geldin bana. Alırken de kazanacağın sayemde, binerken de, satarken de, toptan fiyatına perakende.
İyidir. Hemşerine bir kolaylık yaparsın artık. Nedir bu arabanın özellikleri? Tavsiye eder misin?
Tabii ki ederim ya. Her şeyden önce beş vites. Boş yolda yüz seksene basar, Allah esirgiye kaza halinde falan sekiz taklaya kadar ölmeme garantisi falan falcı işte. Şimdi aramızda kalsın. Normalde bu arabanın ederi otuz beş bin T L. Ama ben hemşerim için otuz bine indirtirim bunu.
Vallahi fazla gezmeyelim Şaziye. Hemşerimin dilinden şaşmam ben.
Çok güzel. O zaman şu ödeme planı için sizi şu tarafa doğru alayım ben. Buyurun. Buyurun.
İlk arabayı sattın, kahveyi hak ettin.
He, kahveyi hak ettim. Teşekkür ederim Poyraz Bey. De şeyi merak ediyorum yani bu imkanları, bu statüyü nasıl hak ettim onu anlamış değilim. Bir de aslında canımı sıkan başka bir konu daha var Poyraz Bey. Benim öz babam, Özge'nim sizden pek hoşlaşmıyor.
Kudüs'üyle yapımız farklıydı. O yüzden sevmez beni. Onlar hep devir. Şu Kufe'nin rahmetli babası Mevlüt. Sonra bu bizim gelir gider Ekber. Onlar hep beraber takılırdı. Ben farklıydım. Misal ben fırsat buldum mu kaçırmam. Yapım öyle.
Ha, aynı benim yapım. Benim yapım da öyle. Ben de fırsatı buldum mu hemen okurum ezanı kulağına. İşte babam da bu tavrımı pek takdir etmez aslında. O yüzden bizimkisi kuşak çatışmasından çıktı, fişek çatışmasına dönüştü. Ya Poyraz Bey bir şey söyleyeyim mi size? Aslında zamanında çocuk yapsam var ya, ben yaşında oğlun olurdu ha.
Kim bilir?
Neyse. Ben ortamı Türk filmine dönüştürmeyeyim. Kahve için teşekkür ederim Poyraz Bey. Ben yavaş yavaş artık işime döneyim.